Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetim kademesini yeniden şekillendirecek Yüksek Askeri Şura toplandı bugün. Şura'da yeni Genelkurmay Başkanı belli oldu. Genelkurmay Başkanlığı'na 2. Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak atandı. Kara ve Hava Kuvvet Komutanları emekliye sevk edildi. Komutanlıklara yeni isimler atandı.
Aziz Atatürk, bugünkü şura toplantımızda alacağımız kararlarla inşallah ordumuzun gücüne güç katacağız. Ruhun şad olsun.
Yüksek Askeri Şura toplantısı öncesinde Cumhurbaşkanı ve Şura üyeleri Anıtkabir'de atanın huzurundaydı. Ardından gözler Beştepe'de Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında toplanan Yüksek Askeri Şura'dan çıkacak atama ve terfi kararlarına çevrildi. 3 saat sonra Yüksek Askeri Şura yeni Genelkurmay Başkanı'nı Orgeneral Metin Gürak olarak duyurdu.
En içten dileklerimle kutluyor.
Yüksek Askeri Şura'da Yaşar Güler'in Milli Savunma Bakanlığı'na getirilmesiyle boşalan Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna atanacak isim merak ediliyordu. Güler'den sonra bu görevi vekaleten yürüten Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever yaş haddinden emekliye sevk edilirken 2. Ordu Komutanlığı görevini yürüten Orgeneral Metin Gürak yeni Genelkurmay Başkanı oldu. Gürak 15 Temmuz'da Ankara Garnizon Komutanı olarak hain darbe girişimine karşı mücadele etmişti. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi. Gülan'ın yerine Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu atandı. Emekliye sevk edilen Musa Avsever'in yerine ise Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu Kara Kuvvetleri Komutanı olarak atandı. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun görev süresi ise bir yıl uzatıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda da bir ilk yaşandı. İlk kez bir kadın kurmay albay Gökçen Fırat amiralliğe yükseldi. Askeri Şura'da 41 general ve amiral ise kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi.